Evet arkadaşlar, o epik an geldi. Bondumuz geldi ve bondumuzu alma zamanı. Bondumuzu normalde piyasası on iki buçuk M civarı falan, fakat ben on iki M'e e, bırakmıştım. Geldi. Artık bondumuzu alabiliriz. Bondumuzu redeem diyoruz. Neyi tercih etmemizi söylüyor bize. Şimdi burada biz tabii ki de öncelikle on dört günlük bir membership tercih edeceğiz. Daha sonra karakterimizin ismini değiştireceğim ben. Kanalın ismiyle aynı yapmaya çalışacağım. Artık Redemption Request'imiz işleniyor. Evet, on dört günlük membership hayırlı olsun. Logout ve login yaparak girebilirsiniz diyor. Şimdi artık bir Member World'e, en kalabalık olan Member World'e girelim isterseniz. Yani Member World'lerden şöyle artık bu World'lere free to play'ler vardı başta. Ha, önce logout atın diyor. Tamam. üç yüz otuza gireceğiz. Evet, tekrar giriyoruz. Ya gerçi yanlış yaptık. on dört gün membership'imizin kaldığını söylüyor. Şöyle giriş yapalım. Şimdi üç yüz otuza geçelim. Gerçi burası trade değil. üç yüz iki daha doludur burada da. <laughs> Doluymuş. üç yüz ikiye gidelim biz. üç yüz ikiye girmeye deneyelim. Demek ki iki bin oyuncu kapasitesi var bir World'un. Evet. Geldik. Şimdi membership'e geçtik. Her şeyden önce e, önemli olan kısım ise teleportlar. Teleport ringleri. Şimdi ben ringlerden üreteceğim. Öncelikle ben bir satın alayım şu ringleri. Daha sonra beraber onları enhance yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi teleportation yani ışınlanma. Anında bir yerden başka bir yere ışınlanmadan bahsedelim. O S R S dünyasında oldukça önemli olan bu özellik, bu işlemi farklı bir yöntemlerle gerçekleştirebiliriz. Basitçe teleport büyüleri yaparak, portallardan geçerek, bir başkası tarafından teleother büyüsüyle hedef alınarak ya da grup teleportasyonunu kullanarak yapabiliriz. Bunların dışında çeşitli N P C'lerle konuşarak, bu videoda da bahsedeceğimiz gibi Enhanced Jewelry ile yaparak, yani büyülü takılar kullanarak, onun dışında Spirit Tree Network, Fairy Ring Network gibi ağları kullanarak bunları ileride göreceğiz ya da Wilderness obelisklerini aktif ederek ya da bazı özel eşyaları kullanarak bu işlemi gerçekleştirmeyiz. Teleportasyon denilince tabii ki de aklımıza gelecek şey Enhanced Jewelry, yani büyücü, büyülü takılar. Bu işin en pratik yollarından biridir. Bu takılar belirli bir sayıda ve şarjla gelmektedir ve bizi farklı bölgelere hızlıca ışınlamaktadır. Şimdi bu videonun konusu olan takı, o takılardan bahsedelim. Sırasıyla Games Necklace, bu kolye bizi Barbarian Assault, Burthorpe Games Room, Corporeal Beast ve Wintertodt Camp gibi yerlere ışınlar ve sekiz şarjı vardır ve şarj edilemez. Ring of Dueling, Ferox Enclave, Emir's Arena ve Castle Wars gibi P V P bölgelerine ya da etkinlik alanlarına hızlıca ulaşmamızı sağlar ve sekiz şarjı vardır. Amulet of Glory. Amulet of Glory ise Edgeville, Karamja yani Musa Point tarafına ve onun dışında Al Kharid gibi sık ziyaret edilen yerlere bizi ışınlayabilir. Ayrıca Draynor Village'e de ışınlanabiliriz. dört veya altı şarjı vardır ve yeniden şarj edilebilir.
Bunun dışında Amulet of Eternal Glory var ki bu da sınırsız şarj ile aynı işlemi yapmaktadır. Ring of Wealth, Grand Exchange, Miscellania ve Falador Park gibi ekonomik anlamda ön- önemli bölgelere ulaşmamızı sağlar. beş şarjı vardır. Combat Bracelet, Warriors Guild, Champions Guild ve Edgeville Monastery gibi farklı savaş bölgelerine gitmemize yardımcı olur. dört ya da altı kez kullanılabilir. Skills Necklace, Fishing, Mining, Crafting, Woodcutting ve Farming Guild gibi yetenek geliştirme alanlarına götürür. dört ya da altı kez şarj edilir. Slayer Ring, Slayer görev bölgelerine ulaşmanın en kolay yoludur. Slayer Tower, Fremennik Slayer Tower ya da Tarn Slayer gibi bölgelere hızlıca ışınlanabilir. sekiz şarjı vardır. Ancak Slayer Ring Eternal ile sınırsız kullanıma sahip olunabilir. Dig Site Pendant. Bu kolye Dig Site, Fossil Island ya da Little Ken gibi bölgelere taşır. beş kere kullanılabilir. Bu takılar O S R S'de hem zamandan tasarruf etmeni sağlar hem de hızlıca çeşitli bölgelere ulaşmana yardımcı olur. Oyun içerisinde anında hareket etme kabiliyetini arttırmak için bu teleport takılarını kullanmak kesinlikle çok işimize yarıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bazı teleport tabletlerinden ve rünlerden elde ettim. Şimdi member olarak maceramıza görevlerle başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, member'a geçtikten sonra bir tane checklistimiz vardı. O checklistten ilerleyeceğiz başta. Kanalın topluluk sayfasında paylaşmıştık. Tabii ondan önce ben şöyle bir member'a uygun üst baş aldım. Dagonai Set, Mystic Staff, Obsidian Cape aldım şimdilik ama God Cape ile değiştireceğim. Onun dışında Amulet of Magic, Infinity Bot ve eldiven ve Seers Ring aldım. Şimdi checklistimizin ilk şeyi olan Varrock Museum Natural History Quiz'e gideceğim. Bu e, bodrum katında yer alan bir bölüm. Buraya daha önce inmemiştik hatırlarsanız. E, Burada şimdi Orlando Smith ile konuşarak bu quiz'i yapacağız. Tabi burada bu quiz'in cevapları, soruların cevapları vesaire. Her bir bölümün kendine ait soruları ve cevapları var. Ödül olarak da bin Hunter ve bin Slayer puanı verecek. Bunlar ilk aldığımız puanlar olacağı için e, nasıl diyeyim size, level'larımızı arttırmış olacak. Şimdi başlayalım. Öncelikle e, Orlando Smith ile konuşacağız. Good day mate. Merhabalar, iyi günler dostum. İyi günler. İyi misin? Birazcık kayıp kaybolmuş gözüküyorsun. Ee, doğruyu söylemek gerekirse bu kısmı anlamadım. Eklerim. <laughs> Benim karakterim de anlamamış. Ne için geldin? Good sir and no mistake. Hmm. Ee, işte buraya gelen ziyaretçiler için bir quiz yapmasını istemiş patronu. İşte çok dikkat dikkat gösteremediği için e, birazcık hızlı e, geçmiş. Doğa tarihçisinden mi bahsediyorsun diye soruyoruz. Aynen ondan bahsediyorum. Bana bir iyilik yapar mısın dostum diyor. Belki. Neye ihtiyacın var? Zeki birine benziyorsun. İşte ekranlara bakıp bir şey yapar mısın diyor. Tamam, yaparız diyelim. Bonza mate. Sağ ol dostum. Her bir case'in önünde seninle ilgili soru vardır tarzında bir şey diyor. İşte her zaman sana e, bilgi vermek için arkanda olacağım tarzında bir şey diyor. Çok ilginç bir dilde konuşuyor ya. Çeviremedim bile doğru dürüst. Tamam. Şimdi ilerleyelim. Öncelikle map'i şey alalım. North Room'a gidelim.
Yani kuzeydeki odaya, şuraya gidelim. Burada sırayla ilerleyeceğiz. Önce Lizard'ın oraya gidelim. Lizard, Lizard, Dragon, Battle Tortoise. Burada Lizard burada değil mi ya? Giant Lizard Display Number dört. Buradayız. Şimdi butona basalım ve buradaki quiz'i yapma zamanı. Hı. Tamam. Evet. Who discovered how to kill lizard? Lizardları kimin öldürdüğünü kim keşf- keşfetmiştir? Ee, bunu Slayer Master diyeceğiz. İyi iş dostum. İyi gidiyorsun. Bu cevaplar dönüyor da. Ee, lizard, lizardların derisi hangi substance'e benzer? Saça, hair'e. Daha sonra lizard üşüdüğü zaman ne yapar? Uyuklar. İyi gidiyoruz. Tamam, bunun hepsini hallettik. Lizard'dan sonra Battle Tortoise'a geçelim. Battle Tortoise'ın butonuna basalım. Önce bir animasyonunu da görelim hem. Tamam, study diyelim. Ee, kaplumbağanın en sevdiği yemek nedir? Sebzeler. Ee, kaplumbağalarla hangi ırk savaşmıştır? Gnomlar. Ee, eğer kaplumbağanın kabuğunda yirmi tane halka varsa kaç yaşında olduğunu temsil eder? yirmi yaşındadır. Tamam, bunu da tamamladık. Tamam, şimdi şeye gidelim. Dragon Display'e gidelim. Ejderha hareketini çekti. Evet. Ee, yaklaşık olarak kaç feet uzunluktadır ejderhalar? on iki, on iki. on iki feet. Dragonlar ne kadar yaşar? Bilinmiyor. Unknown. Ee, ejderhalarla ilintili olan şey nedir gibi bir şey diyor. Tam olarak anlamadım. Runite. Tamam, bunu da bitirdik. Daha sonra Wyvern kısmına geliyoruz. Wyvern'ler. Wyvern. Düğmeye basıyoruz ki animasyonunu da görelim. Evet, study diyelim. Wyvern'in kaç ayağı vardır? iki. Wyvern kemikleri nerede bulunabilir? Asgarnia bölgesinde. Ee, Wyvern'ler genetik olarak hangi aileye aittir? Reptile, sürüngenler. Tamam. Sanırım evet. Kuzey tarafını komple yaptık arkadaşlar. Şimdi batı odasına gidelim. Hemen yandaki batıya gidelim. Burada Snail'den başlayalım. Sümüklü böcek, salyangoz. Evet, animasyonu izledik. Quiz'i. Akhatina Akdia ne anlama gelir? Acid Spitting Snail'miş. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair.
Ee, Mortiana salyangozunun kabuğunda özel olan şey nedir? Asite karşı direnişlidir. Aşağıdakilerden hangisi snail'ler tarafından üretilir? Fireproof yağı. Bu herhalde yakıt gibi bir şey. Hepsini çözdük. İlginçmiş. Snake'e gidelim. Snake. Yılana gidelim. Snake'in önce bir animasyonunu izleyelim. Evet, quizine bakıyoruz. Ee, yılan zehri neyden adapte edilmiştir? Mide asidi. Eğer e, yılan diliyle ilgili bir şey olmuşsa ne yapmalı? Nedir bu gibi bir soru soruyor. Tam anlayamadım bunda. Seeing how you smell. Nasıl koku koku alma duyumuzu kontrol edermişiz. Ee, yılanlar kendi preylerini öldür, zehirle öldürmeye çalışırsa diğer yılanlar onu ne olarak kullanır? Ne yaparmış? Constriction olarak kullanır. Tamam. Yılan da tamam. Şimdi bazı kısımları anlamadım. Bunları zaten çevireceğim ben videoda. Şimdi Sea Seagull'a geldik. Sea Seagull. Sea Seagull'lar da karides gibi bir şey galiba. Hani böyle yengeç tarzı bir şey. Ne olduklarını ne gerçekte bile bilmiyorum. Bu ikili ne amaçla kullanılır tarzına diyor. Savunma ya da gösterme amacında. Sea slug'lar e, ne ile beslenmektedir? Seaweed. Sea slug, ha, deniz sürüngeni tarzında bir şey. Nasıl bir organ yapısına sahiptir? İşte e, soft, yumuşak tenleri ne, yani yumuşak olduğu tenler ne olarak adlandırılır? Nematokistismiş. İlginçmiş bu da. Maymun kısmına geçtik. Maymunlar muza bayılır. Muz dışında başka neylere bayıldığını soruyor. Bu bitter nuts'mış. Bitter nuts dediği de acı fındık. Maymunlar fındık da seviyormuş. Karamja maymunları ne renktir gibi bir şey. Mohawk ne bilmiyorum. Kırmızı. Maymunların bilinen iki tane ailesi vardır. Biri Karamja'dadır. Diğerleri, diğeri nedir? Harmless'mış. Evet, bunu da hepsini yaptık. East'i de yaptık. Şimdi South'a geçelim. Kalphite Queen'den başlayalım. Önce bir düğmesine basalım.
Ee, Kalphite'ların zırhlı zırhlarına ne ad verilir diyor. Lameleymiş. Ee, Kalphite'lar neylerin evrilmiş formudur diye soruyor. Scarab Beetles imiş. Scarab Beetles da bildiğiniz bok böceği. Kalphite'lar ne tarafından yönlendirilir? Kim tarafından yönlendirilir? Paşa tarafından yönlendirilirmiş. Hepsini çözdük. Tamam. Buraya gelelim. Terror Bird. Terror Bird. Bu deve kuşu gibi tuhaf bir kuş sanırım. Ee, terör bitleri bu deve kuşlarını kim taşıt olarak, yani binek olarak kullanır? Gnomlar kullanırmış. Terör kuşlarında, deve kuşlarında kaç tane diş varmış? Sıfır. Yani bu terör bitin tam Türkçe karşılığı ne bilmiyorum. Deve kuşu diyorum. Kaç tane pençesi varmış? Dört. Evet, bu kısımda da hepsini hallettik. Bu odada zaten iki tane varmış. Bu odada fazla yokmuş. Tamam. Şimdi şeye dönelim. Westrum'a dönelim. Şöyle haritamızı. Son olarak Westrum kaldı. Direkt penguenlerle başlayalım. Ee, aşağıdakilerden hangi yetenek penguenler için e, sıradan olmayan bir şeydir? Planlama. Planlama yapmıyorlarmış penguenler hiç. E, penguenleri davranışsal olarak tanımlar mısınız diyor. Sosyaller. E, penguenler ne zaman hızlı olur diyor. E, bu breeding üremeydi yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Üreme zamanıymış. Tamam, bunu da yaptık. Mole, köstebeğe bakalım. Köstebek. Direkt çıktı şeyinden. Dev köstebekleri kim e, bulmuştur? Kim keşfetmiştir? Wyson the Gardener, Bahçıvan Wyson. E, davranışsal olarak neler yaparlar diyor. E, delik kazarlar. Keste, köstebeklerin favori yiyeceği nedir? Insects and other inter, inter invertebrates. Bunda bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama buymuş. Tamam. Bunu da yaptık. Tamam, bu tarafa geçelim. Devet kısmı. Alkarit develeri.
Ugthanki Hezong, how many does a Bactrian have? Uganti dediği herhalde hörgüçten bahsediyor. İşte kaç tane hörgücü vardır diye soruyor. Bu iki. Emin değilim. Ama mantık yürüttüm. Develer herbivore, carnivore or omnivore. Hiçbir fikrim yok bu sorunun ne olduğu ile ilgili. Develeri acıyla beslemek için ne, develerin acıya karşı ne üretir gibi bir şey soruyor. Toxic lung bu da. Tamam, sonuncudayım. Leech kısmı leech. Bu da tuhaf bir yaratık. Bu leechlerin e, giant olmasını etkileyen şey, contribute eden şey nedir? Environment, çevresel etkiler. Aşağıdakilerden hangisi leechler tarafından yenmez? E, et yiyorlarmış. Kan yiyorlarmış ama elma yemezler. Leech dediği şey sülük galiba arkadaşlar. Sülük olabilir. Emin değilim. Yani leech diye bakarsam evet, sülükmüş bunlar. Evet, son olarak da ağızları nasıl bir şekilde alır diyor. Y şeklindedir diyoruz. Evet, hepsini bitirdik. Hepsini fit bitirdiğimizi söylüyor Orlando Smith. Buraya gel ve benimle konuş. Senin için bir şeyim var diyor. Hemen gidiyoruz Orlando Smith'in yanına. Nasıl gidiyor diye soruyor. Hepsini bitirdik. Hatasız bir şekilde hepsini tamamladım diyorum. Tebrik ediyor. Yardımcı olduğuma sevindim diyor. Patronum işte şey olacak çarçurt. Söylediğin her şey sayesinde daha fazla bilgi birikimimiz var artık diyor. Ve bize e, Hunter ve Slayer puanları veriyor. Direkt sorun değil dostum. Kendine iyi bak. Goodbye. Evet, buradan Slayer'imiz dokuz ve Hunter'ımız da dokuz olmuş oldu. Artık member, ilk member yeteneklerimizi de arttırmış olduk ve bu, bu mini quest'i de başlangıç olarak checklistimizdeki ilk mini quest'te yaptırmış olduk.